Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve sizler adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konu niyetlerini bakalım neler söyleyecek fincanımız bize, hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz sorusu soruluyor arkadaşlar. 0533 031 01 32 telefon numarasından bana sadece WhatsApp'tan yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine ulaşım sağlamanız mümkündür. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye niyetleniyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstererek yorumluyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve pozitif bir enerji gönderdim. Bakalım neler söyleyecek fincan bizlere. Öncelikle <clears throat> evet arkadaşlar, bu sizin tam karşınız. O yüzden şu yol geçmişten değil ama şuradaki geçmişten başlıyor. Karşılıklısınız. Çok incelmiş bir hayal gibi. Sanki karşılıklı konuşma yapıyorsunuz. Bir planınız var. Bir ne diyelim ona? Dilek diyelim ona. Çok net, önü açık. Hayal gibi ama böyle hani sağ sol iki tarafta da böyle bir resmi süreç içeriyor bu. Bu hayaliniz için adım atmış mısınız? Evet, sadece karşı tarafı çok elini kaldırmış. Bakın arkasındaki bir vesvese, yalan haber duyduğu için parmak kaldırarak bir şey anlatıyor size. Şimdi sizin ise kafanızda resmen ya o ki karşınızdaki, burada hayal kurduğunuz kişinin ayağında bir tane engel var. Bir kişi tarafından engelleniyor. Bu kişi, engelleyen kişi karşınızdaki insana bir vesvese yumurtası bırakmış gibi. Yani şurada bir bilinmezliği var bu insanın. Sırf bu ayağındaki bağdan kaynaklanan bu bilinmezlikle ilgili size kalkıp parmak kaldırarak bir şeyler anlatmış. Oysa ki sizin kafanızdaki plan ya da durum o kadar net ve güçlü. Hem suçlu hem güçlü gibi bir şey aslında. Çünkü sizin kafanızdaki kısmet daha büyük onunkisine nazaran. Onun sadece arkasındaki bir bilinmezliğiyle ilgili bir hesap sorma durumu söz konusu olmuş gibi. Bazı şeyleri dengede tutmaya çalışmışsınız arkadaşlar. Özellikle tabii ki de ben bir fincanın geçmişinden başlıyorum ama bu geçmiş sizin 10 sene öncenizi göstermez. Özellikle Kasım, Aralık son, hani Ekim, Kasım, Aralık son 3 ayınızı gösterebilir en fazla. Şimdi sizi Aralık ayında çok ciddi bir curcuna diye derim ben bu tarz konulara. Yani bir kalabalık, bir karışıklık, bir herkesin bir fikri var. Böyle bir kafanız karışmış. Böyle bir mücadeleyi atlatmışsınız. Ha, Ocak ayında temiz görüyor muyum? Evet, en azından Şuradaki karışıklığa oranla yeni yıla güzel mi girmişsiniz? Evet. Kaygılı mısınız? Evet. Çünkü yaşadığınız son olaylar sizi etkisi altında bırakmış. Yine bir tatravalli gibi denge sağlanmaya çalıştığını görüyorum. Silik de olsa bir anahtarla alakalı. Bakın arkadaşlar, sizin iç dünyanızı tutan, sıkı sıkı yakalamış, bırakmak istemeyen biri var. Siz çok net, güçlü, kafanızdaki net, kısmetlisiniz. Hani şurada sizden küçük kalan biri ama tutmuş sizi, sıkı sıkı yakalamış, bırakmak da istemiyor gibi. Şimdi karşılıklı konuştuğunuz konu diyor ki ben aslında karşınızdayken küçültmüşsünüz o insanı siz. Yani siz de farkındasınız size bir şey yapamayacağının da öyle bir psikolojik olarak yakalamış ki sizi, siz özgür hissetmiyorsunuz kendinizi. Yani kişinin seni istemiyorum demesi bir taraftan sizi sanki tehdit eder gibi. Eğer ki görüşmeyi kesersen bak çocuklarımı göstermem, bak seni işten çıkartırım, bak bir daha seninle görüşmem, konuşmam gibi. Sözde sizin isteklerinizi dinliyor ama alttan alttan da sizi psikolojik olarak bir tehdit unsuru gibi görüyorum buradaki kişiyi. Sizin de arkanızda biri var ama hiç yeterli gelemiyor arkadaşlar. Burada kahraman sizsiniz. Hikayenizin kahramanı maalesef sizsiniz. Çünkü sonra ortada kaldığınızı görüyorum. Alıp kendinizi geleceğe taşımak istiyorsunuz. Önünüzün açık olduğunu siz de biliyorsunuz. Ama kemirgen bir fare var. Burada içinizi kemiren bir durum var arkadaşlar. F ya da E harfi var burada. Arada kalmışsınız. Bir taraftan onun baskısı, bir taraftan gelecek isteğiniz, ikiniz, yani iki taraf arasında kalan, arafta duran, içinizi fare kemiriyor ama alıp başınızı geleceğe gidesiniz var. Ha, gelecekten nasıl umutlusunuz? Şimdi iki kişi var karşınızda ama bu iki kişi çok yetersiz. Aslında sizi oradan çıkartıp geleceğe taşıyacak güce sahip değiller. Burada güçlü karakter sizsiniz. Lütfen kendinize güvenin. Çünkü bugününüze geldiğimde kendinizi silik görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şöyle bir, yani yeni bir sayfa açacağım ama hani şimdi karşı taraf diyor ki sen beni bırakma, ben seni çok seviyorum. Vaatler vaatler. Öte yandan psikolojik olarak da size yalan atıyor gibi. Yani dediğini uygulamıyor gibi. Sizi bir köşeye sıkıştırmış gibi. Siz bir arafta kalıyorsunuz ama burada kahraman sizsiniz. Lütfen bilin ki önünüz güneş. Kendinize bir güvenin. Bir haber beklentisi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bu haber iki tane hayalinize çıkıyor. Yani eğer o haber gelirse ben birisini şöyle şurasını böyle yaparım diye kendinizi planladığınızı görüyorum burada. Bir 10 gün kadar bir es veriyorsunuz düşüncelere, ya yorgun olduğunuz için ya düşünmemeye karar verdiğiniz için ya hani takat yok, hal yok yani belki de.
Şimdi bir 5 gün kadar böyle arkadaşlar. Son 10 gününüzmüş zaten ya, hani 3-5 gün daha böylesiniz. Yakın bir zaman içerisinde bir kalabalığa girdiğinizi görüyorum. Bakın bu kalabalıktaki kişiler sizi ruhen çok sıkacak kişiler değil. Yani şuradaki kadar sıkışmış görüyor değilim sizi şurada. Böyle daha silik silik insanlar. Sanki böyle yeni bir ortama girmeye çalışıyorsunuz. Sanki yeni insanlardan fikir almaya çalışıyorsunuz. Kabullenmişsiniz ve nasıl bakabilirim der gibi çıkmışsınız. Burada bir boğa burcu olabilir. Boynuzları çıkmış, çok öfkeli. Yani bu sorununu almış size geliyor demek. Hoş kalbiniz var ama kara duruyor. Yani sizin bir mücadele haliniz, yeni ortamda yeni kişilerle görüşüyorsanız da görüşeceksiniz ki yeni fırsatlar çıkıyor önünüze. Ama Ocak sonuna kadarki süreciniz bu mücadeleyi devam ettirecek. Ha ne var? Evet, bu konuşmalar sizi biraz daha rahatlatıyor. O eyvah ne yapacağım ben çıkmazından çıkartacak güzel gelişmeleriniz var. Ancak karşınızdaki insan boğa figürlü çıkmış. Yani inatçı dediğim dedik, böyle geri vites atmayan biri. Almış boynuzlarıyla size karşı geliyor. Bu boynuzlarıyla gelmesi öfkeli geliyor anlamında değerlendiriyorum ben bunu. Üstüne binmiş boğanın sıkıntısını almış, ısrarla size getiriyor. Kalp çıkması o insanı seviyor olduğunuz anlamına gelir. Yani aslında siz de ona yardımcı olmaya çalışacaksınız. Ya da zaten siz de böyle olsun istemiyorsunuz. Belli ki beraber aşacağız dediğiniz bir durum var. Bunu da Ocak sonunda artık netleştirdiğinizi görüyorum. Hani siz kendiniz artık kaçmaktan ziyade olan sorunu çözmeliyim diye bir karara bağlandığını görüyorum ama şu yeni kişilerden tekrardan aynı kişilerle, yani yeni grup burada da var. Bu demektir ki sizi yine telkin motive ediyor olacak. Sizdeki duruş şu, bakın ben artık netim, kesin kararlıyım. Arkanızı dönüyorsunuz, bakın küçülerek gidiyorsunuz. Şimdi burada öncelikle şu kişiyi öncelikle küçültüyorsunuz. Yani senin sorunun beni artık etkileyemez. Ya aldığınız karar ve uygulayacak olduğunuz hamle size gücünüze güç katacak. Şu yeni kişiler burada da çıkmışlar. Kişilerle görüşmeye devam edin derim. Çünkü güzel fırsatlar sunacaklar size. Gün doğmadan neler doğar denmiş. Elbette ki bir fırsat kapısı açıyor çünkü bu insanlar. S harfini burada baskın görüyorum. Haricinde en sonunda buradaki bakın o kişinin kızgınlığı azalmış. Yine boğa gibi bakıyorum, yine derdini tasasını almış da siz artık o kişiyi gerinizde bırakıp daha önünüzdeki güzel günlere bakmak adına hamleleriniz var. Şimdi hamleleri atarken, daha doğrusu güzel günlere dönüyorum dediğinizde, yani Şubat ayınızı o gösteriyor özellikle.
İnanın bana sadece kof, boş, sizi etkilemeyecek kadar küçülmüş sorunlarınız oluyor. Yani siz büyük ölçüde sorunlarınızı ocağın sonunda bırakıyorsunuz. Şubat'taki mücadelenizde kazanan oluyorsunuz. Şubat'ın sonuna doğru ki mücadelelerinize baktığımda çok silikler ya. Laflar var gibi. Yani siz de diyorsunuz ki bakın bir insanın sizi anlaması için, size bir etikette bir laf etmesi için sizin geçtiğiniz yollardan geçmesi lazım ki sizi anlayabilsin. O yüzden takılmıyorsunuz. Bu bilinçle ilerliyorsunuz. Çünkü Mart ayınızı çok temiz görüyorum ki hele Mart'ın sonunda ne dedim? Burası sizin aynanız. Yani sizin artık uyguladığınız, açtığınız yol. Bir sıkıntıyı altta bırakıp adımlayıp gidiyorsunuz. Gayet güzel bir 3 kişi konuşma halindesiniz. Gülen bir yüz görüyorum. 2 kişi karşılıklı. Sonunda 3 kişi olarak konuşulacak ya da anlaşılacak bir şey. Bu bir yeni bir fırsat, yeni bir yol, yeni bir karar. Ev değiştirmek, iş değiştirmek, yeni sayfa açmak. Bu sizin hayalinizdeki uygulamak istediğiniz bir şey. Bir sıkıntıyı adımlamış, 2 kişi konuşarak gittiğiniz, sonunda da 3 kişilik bir mutlu, keyifli, amaca ulaşmış bir konuşma hali var. Mart'ın sonunda o yol açılır, o yola gidilir, oradan güzel haber gelir. O 3 kişinin konuşması sizi mutlu eder, önünüzü açar. Mart'a kadar ki Şubat itibariyle bu sıkıntılar geride kalıyor diyor. Mart'ta ise bu fırsatları artık netleştirip güzel adımlarla yolunuz açılmış olarak gösteriyor. Güzel de gözyaşları dökeceğinizin müjdesini vermekte bana bu fal açıkçası. Bakalım neler söyleyecek başka. Şimdi evet bakın ne dedim, konuşmalar var ama siz bunların üstesinden gelirsiniz. S harfi yine burada çıkmış. S ve V görüyorum. Bu konuşmalar kısım kısım karşılıklı olmakla beraber ara ara sizin kulağınıza gelir ya da sizin önünüze gelecekse bile siz o kişilerin sözlerini aynen az önce kurduğum cümle gibi beni anlaman için benim yolumdan geçmen lazım edasıyla en az 2 ay sadece duyacak. Sonra artık kafanıza ne takacak ne de kulağınıza gelecek. Yani kafanıza takmıyorsunuz ama siz de zaten duymuyorsunuz. İnsanlar konuşmayı bırakıyorlar gibi çıkmış. İş yerinde dallanmış, budaklanmış. Hani böyle gür gür ilerleyen bir 1, 2, 3 kişi, 4. kişi kök oluşturmuş. Burada bir ağaç görüyorum. Yolunuz temiz, akpak. Özellikle Mart, Nisan, en geç Mayıs'ta bu ağaca ulaş. Arkadaşlar yani geçen ay verdiğiniz emeklerin karşılığını, meyvelerini, hani ektiğiniz o ekinin, fidanın yemişlerini özellikle Mayıs ayında bol bol göreceksiniz. Attığınız adımlar size Mayıs'ta parasal ya da kariyer anlamında olumlu olarak dönüşleri. Mayıs'ta ağacınız murada ermektir ağaç. Ne olursa olsun, nerede çıkarsa çıksın, iş yerinizde çıkmış demek ki mutlusunuz.
Sonrasına bakıyorum, önünüzü çok açık görüyorum. Bu fal bana güzel bir enerji vermekte. Umarım bir an önce sizin olsun. Uyanlar sizin, uymayanlar evrene gitsin diyorum. Ve arkadaşlar aşk tarafındaki öpüşen bu çifte bakın. Uzun boylu bir erkek bir kadınla dudak dudağa burada. Ha ne var? Bu insanlar, yani bu çift bir mücadele sonunda, hele ki sonrası tertemiz. Mayıs ayı itibariyle sizin partnerliğiniz, evliliğiniz, çift, yani neyse bunun adı, yol arkadaşı da gelir, hayat arkadaşı da gelir. Zaten hayat arkadaşınızla mücadelenizin sonunu kazanıyorsunuz şeklinde görüyorum. Sonunda öpüşen bir çifti net görüyorum. Öpüşmek anlamında görülen kumru gibi yakınlaşmak ya da birbirleriyle kafa olarak uyarlar. Mantıkları birdir, aklın yolu birdir diye bakarlar. Enerjileri tamdır, birbirlerine duyguları karşılıklıdır. Yani karşılıklı duygularla olduğunuz birisiyle yolunuza devam ediyorsunuz. Ama nedir? Nisan ayında bir aşılacak sıkıntı var. Bir maskeli yüz görüyorum burada. Buna bir dikkat edin. Çevrenizde, ilişkinizle ilgili her şeyi birilerine anlatmayın. Mücadele vermeniz gereken bir konuda o kişiye güvenmeyin. Uyarısı haricinde bu çifti tam görüyorum. Temiz görüyorum arkadaşlar. Lütfen ilişkinizle ilgili Nisan ayında halledilecek olan konu olduğunu bilin ve ilişkinizdeki güzellikleri ya da sorun bile olsa anlatmayın. Birisi maske takmış, onu uyarısını vermiş. Ama bu mücadeleyi kazanan taraf olarak da sizi görüyorum arkadaşlar. Ve sonranız çok temiz. Genel anlamda Felak Nas İnşirah okuyabilirsiniz hanenizdeki bu sıkıntı için. Ama onun haricinde yolunuzu her şekilde ak pak görüyorum. Bu güzellikler sizin olsun diyorum. Falımın sonuna geldim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz sorusu sık soruluyor. 0533 031 01 32 telefon numarasından bana yazarak sadece WhatsApp'tan ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşabilirsiniz bana. Ben her sabah 10, her akşam 6'da mutlaka kahve falını Buketle Kahve Falı kanalımdan, Buketle Tarot kanalımdan da her gün yeni bir açılım yapıyorum arkadaşlar. Tarot seven arkadaşlarımı oradan da günlük tarot dinlemeye bekliyorum. Süreç boyunca birbirimize pozitif anlamda enerji verdik. Benim için çok kıymetli bunlar. Sağlığımıza ciddi sınanıyoruz. Süreç de maalesef devam ediyor. Umarım ki son senesidir. Umarım ki bizi bırakıp terk eder ve gider. Hani ben de sizler gibi bu anlamda yeter diyorum. Psikolojik olarak çok yorulduk.
Ama sağlık önemli dedirttirmeye de devam ediyor tabii ki de. Bugün varız, yarın yokuzla yüzleşiyoruz bu sağlıkla alakalı. O yüzden sağlığınız yerindeyse su yolunu bulur. Derdiniz neyse tasanız lütfen başta sağlığınızı kıymetini bilin. Kendinizin hak ettiği değeri önce kendinize siz vermelisiniz. İnsanlar maalesef ki acımasız ve benciller. O yüzden varsa kapanmış kapılarınız, yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Teslim olmayın arkadaşlar. Umut kapıları açılıyor. Birisi kapandıysa diğeri mutlaka sana bir vesile, bir aracı oluyor ve güzel kapılar açılıyor. Yaşamalıyım ve hikayenin sonunu merak ediyorum diyorum ben her zaman. Ya bu söylediklerim bende işe yaradılar. Umarım sizde de işe yararlar. Yani umudunuzu kaybetmeyin. Dünkü mücadeleler neydi? Bugün nelerle mücadele ediyoruz? Yarın ne bekliyor bilmiyoruz. O yüzden umudunuzu dik tutun diyorum ki yakınlarımızdan aldığımız darbelere beddua ile cevap vermeyelim. Evrene gönderelim. İlahi adalet yerini buluyor arkadaşlar. Karşı tarafa ettiğimiz bedduanın negatif enerjisi bizden, sevdiğimizden çıkıyor diyorlar. Hiç gerek yok böyle bir sevdiğimizi de konuya dahil etmeye. Hep şey diyorum ben. 2022 yılından umudum sağlık, ikinci umudum da herkesin kalbinin ekmeğini yemesi. Çünkü bir insan kalbine neyi ekiyorsa karşı tarafa sadece onu verebiliyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden siz de kalbinizi güzelliklerle doldurun. Her biri sizlerin olsun diyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.